Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok şöyle şık ve nazik çıtı pıtı bir modelle karşınızdayım. Şöyle gül kurusu veya nar çiçeği de diyebilirsiniz. Kamerada rengi biraz değişiyor. Siz de isterseniz şöyle sade yazmanın üzerine veya çiçekli yazmaların üzerine yapacağınız güzel, hoş bir model. Benim burada modeli yaptığım bunlar model yazmalarım olduğu için modeller üzerine yapıp fikir olsun diye sizinle paylaşıyorum. Ama siz de dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renklere yapabileceğiniz güzel, hoş modellerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Hem pratik hem de herkesin yapabileceği güzel, güzel, hoş, hoş görünen güzel modellerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Şöyle düz yazmanın üzerine şöyle çıtı pıtı hoş bir modelle karşınızda olacağım bugün. Modelim çok güzel. Bu modeli istediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Şimdi hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, her zamanki gibi bir sıra zürafa geçtim. Bugünkü zürafalarımı biraz daha büyük yaptım. Evet, hemen şöyle ipime düğüm atıyorum. Ve şöyle Bismillah diyerek modelimize başlıyorum. Hemen iki tane kenar zürafası yaptım. Ve üçüncü zürafaya girdim. Hemen buraya şöyle minik bir kirpikle başladım. Tepesine girip ipimi aşağı atıyorum ve tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. Üçüncü sıra yukarı çıkıyorum. Evet. Şöyle bir yaprak yapıp hemen buraya minik bir kirpik yapıp ipimi aşağı atıyorum. İki modelim arasında zürafa yap.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bence yeterli. Model çok ağır olmadığı için aralık bu kadar yeterli. Hemen buraya geri dönüyorum. Ve minik bir kirpikle başlıyorum. Şöyle tepesine düğümümü atıp ve ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıkıp aşağı indim. Üçüncü sıra yukarı çıkıp ve aşağı iniyorum. Ben buraya minik bir kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi modelimin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen bunları bu şekilde biraz daha ilerletip geliyorum. Evet. Bu şekilde alt kısmını, modelimizin alt kısmı bu şekilde geçişimizi yapıyoruz. Ben burada minik bir kirpik var. Şöyle kirpiğin içine düğümümü atıyorum. Şöyle bir kirpik yapıp ikinci kirpiği yapıyorum. Hemen ikinci kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum ve tekrar bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpiği de yapıyorum. Tekrar ikinci kirpiğin tepesine düğümümü attım. Hemen bu kirpiğin tepesine 1, 2 ve 3. Hemen şöyle ipimi bakın alt kısmına atıyorum. Ve buraya bir kirpik yapıyorum.
Hemen şöyle alttaki kirpiği attım. Tekrar buraya bir kirpik yapıyorum. Evet. Şöyle buradaki ilk rengimi tamamlamış oldum. Hemen bunu alıyorum. Şöyle krem rengi ipimi alıyorum. Tekrar kirpiğe düğümü attım. Hemen bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpik. İkinci kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum. Ve hemen ilk kirpiği yapıyorum. Ve ikinci kirpik. Tekrar ikinci kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum ve bu sırada tepede 3 tane yan yana kirpik yapıyorum. Evet. 3 tane kirpiği yapıp hemen birinci sıraya iniyorum. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum. Bakın en alt kısma atıyorum. Ve buraya da bir kirpik yapıyorum. Evet. Modelim bu şekilde olacak. Hemen diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar. Bakın modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet. Çok güzel, hoş bir model oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.